Merhaba arkadaşlar, Goik kanalındasınız. Bugün Rockstar Games'i Steam hesabından nasıl ayıracağımızı göstereceğim. Rockstar hesabına girin, desteke tıklayın. Steam hesabını Rockstar Games hesabından ayırmak için Rusça seçeneğini seçiyorum, anlaşılır olması için. İşte buraya tıklıyoruz. Bu bağlantıyı takip edip Steam hesabını Rockstar Games'ten ayırmak için bir bilet oluşturmalıyız. Şimdi buraya ayıracağımız Rockstar Games hesabının e-posta adresini giriyoruz. Steam hesabından ayıracağımız hesabın e-posta adresi bu. Sizin kendi e-postanız olacak. E-posta adresinizi girebilirsiniz. Açıklamaya Steam I D'mizi ekliyoruz. Bunun için Steam profiline gidip bu rakamları kopyalıyoruz. Sadece rakamları bırakıyoruz. Bu bizim Steam I D'miz. Rockstar'dan ayırmamız gereken hesap bu. Lütfen bu e-postaya bağlı hesabı ayırın. Bu I D'li Steam hesabından isteği göndere tıklayın. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenin, abone olun. Goik'le birlikteydiniz. Herkese iyi şanslar. Hoşça kalın.